İbrahim abi, istiyorsan bize bir moderatörlük ver.
Go.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Wolf Team'in 3. sezon ortam turnuvasına hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam Winmakers vs Goodpack klanının yarışması olacak.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar.
İki tarafı da güzel bir şekilde karşıladık ve iki tarafı da güzel bir şekilde kendi takımlarıyla, kendi oyuncularıyla iyi bir şekilde geldi. Şu an Goodpack klanı ve Winmakers klanı arasında atılacak iki tarafı da 3. sezon ortam turnuvasının galibi seçilecek. Bu akşam 3 map atılacak. 3 maplarımız sırasıyla elma mapları olacak. Maçımız tamamen başladı. Birazdan yayıncımız Halil İbrahim'e ve yönetimde bulunan Varex wt Nurullah ve geri kalan hakemlere burada söz hakkı tanıyacağım. Turnuvada güzel bir şekilde performans gösteren, iyi bir şekilde oynayan tüm dostlarıma teşekkür ediyorum. Goodpack klanı ve Winmakers klanına başarılar diliyorum. İnşallah hak eden, hak ettiği şekilde oynayan bu akşam hem ödülünü hem de 3. sezon Wolfteam Ortam Turnuvası'nın galibi olarak kendi sahasına döner. Ben burada yönetim olarak, bir turnuva düzenleyicisi olarak bir yandan da Varex wt Nurullah'a bırakıyorum. Nurullah Bey, bu akşamki olan maçta Winmakers ve Goodpack klanı ile ilgili düşünceleriniz nelerdir acaba?
Evet, bir haftanın sonuna geldik tekrardan. Finale geldik. Etkinliklerimiz devam edecek. Ben yine dostluk kazansın diyorum. Ben iki tarafta da başarılar diyorum. Maçın sonucunu bekleyeceğiz. 3 maç, 3 map atılacak. 9 kazandı. Bakalım ne olacak. Yayında iki ses geliyormuş hocam.
Kapattım onu.
Abi sırtı var bir de yayında cızırtı.
Yayında iki ses geliyormuş hocam.
Abi sırtı var bir de yayında cızırtı.
Yayın tam ekran değil, onu anlamadım niye böyle oldu. Ayarları yapmıştık ama tam mı siz?
Bizde tam. Bizde tam.
Tam tam. Yo yarım.
Tam tam. Yarım ha yarım.
Yarım abi işte. Onu anlamadım niye böyle oldu. Ayarları yapmıştık ama tam mı siz?
Sağ tarafı gözükmüyor.
Deminki tamdı. Sen ayarı bozdun herhalde.
Az önce tam ekran mıydı wolfteam içinde?
Evet.
Az önce tam ekran mıydı wolfteam içinde?
Evet.
Az önce tam ekran mıydı wolfteam içinde?
Hoca sen kendi sesini de veriyorsun şu an ha. Yani konuşuyorsun 30 saniye sonra kendi sesini yine gidiyor.
Evet abi.
TS'de konuştuğun sesi 30 saniye tekrar gidiyor.
Kapattım abi normalde. Şu an yayın tam ekran. Babana baksanız abi.
Yarım.
Yarımsa birazdan ayarlayacağız beyler. Şu an durum 2-0 Goodpack önde. Ve Makers'tan bir oyuncu aldı. Milsol APT tarafında 3 kişi üzerine bastı. Evet, durum şu an 3-0. Yarım ekran olmasının sebebini bilmiyoruz şu an. Ayarladığımız halde bu şekilde hata veriyor ama. Şu an 3-0. Godpack klanı Revor 8 frek ile şu an takımını ve odanın kralı sahibinde. Karşı takımda 3'er killerle Sidra ve Casablanca oynuyor. Evet, Winmakers B2 denedi ama şu an birebir düştüler. Taz Revorsi'yi vurdu. APT'de Minsol'un infosunu aldılar. Şu an B2 site'da 3 kişi var. Nepori'nin canı yok. 16 canı var kule tarafında. Casablanca ön tarafı kesiyor ama o da düştü. Varex with Casablanca'yı vurdu. Şu an 3-4'e 2 durumdalar. Vent Tazı vurarak oyun 4-0'a gelmiş bulunmakta. <clears throat>
Hoca map değişimli olduktan sonra ayarları yaparsın. Şarkıyı verirsin.
Aynen abi ama dün ayarlar aynı, hiç değişmedi ayarları, sıkıntı olması bilmiyorum.
Hoca map değişimli olduktan sonra ayarları yaparsın. Şarkıyı.
Beyler ben oynamıyorum. Biz dün elendik. Winmakers bizi 2-1 mağlup etti. Son mapta elendiğimiz için şu an finalde Winmakers ve Godpack klanı karşılaşıyor. Bu da son turnuvamız zaten. Bir dahaki turnuva haftaya devam edecek. Onu da takipte kalabilirsiniz.
Yayında sıkıntı ne biliyor musun? Ben size söyleyeyim. Şimdi TS'de konuştuğumuz sesi yayında gidiyor ve 30 saniye sonra tekrar gidiyor. Senin mikrofonundan gidiyor.
İrem adam yazmış nasıl tam ekran yapılacağını.
Beyler bilen varsa OBS'teki ayarları söyleyebilir. Bu elden sonra, bu maptan sonra direkt ayarlayalım.
Adam yazmış ya marka MVT. Çete yazmış.
Biz sunmaya devam edelim de şu an idare edin beyler. Kusura bakmayın tekrardan. Bu çok hata çekiveriyor bu OBS'te. Bilmiyoruz niye olduğunu. Dün aslında güzeldi yayın ama bugün niye böyle oldu bilmiyoruz. Neyse şu an Godpack klanında iki kişi yaşıyor. Winmakers'ta Minsol bir free ve gördü şu an orta kapıda. Birebir kaldı şu an Minsol Revorsi'yi vurarak. İkinci arkadaş infosunu bilmiyor. Hayırlı olsun, uzun da bekliyor. Gördüler şu an birbirlerini. Hayırlı olsun. Evet. Hayırlı olsun alarak şu an durum 5-0. Godpack klan öne geçmiş bulunmakta. Büyük ihtimal bu map Godpack'in seçmiş olduğu map dünkü gibi. Adamlar üst konuda vermiyorlar yani. Çok güzel çalışmışlar yani diyebiliriz. Revorsi 10 frag ile karşı takımda da Neproid 5 frag ile takımını taşımaya çalışıyor ama belki ilerleyen zamanda değişebilir oyun. Bakalım nasıl olacak. Godpack'ten iki kişi orada Taz Varex VT vurdu. Ve Neproid'e vurdu. Taz ikinci frag'ini aldı şu an. Taz düştü. Şu an 2'ye 1. Winmakers önde, yeşile site'e bomba kuracaklar. Revorsi tek başına kaldı. Bakalım ne olacak. Revorsi. Revorsi girdi site'e, 1'e 1 kaldı. Minsol çok hata yaptı bence orada. Evet, hatasını telafi ederek durum 5-1 oldu beyler. Minsol takıma bir round kazandırmayı başardı diyebiliriz.
Üst koridor mapı Godpack'in klanı mapı.
Marka MVT eyvallah, inşallah bu maptan sonra deneyeceğiz arkadaşlar onu. Direkt bakalım, olursa sıkıntı yoktur. <clears throat> Şu an APT tarafında görüyoruz Winmakers oyuncularını ama hayırlı olsun bir kill alarak takımına kadar hala orada bir kişi var ama kaçtı tekrardan. Orta kapıda Taz hayırlı olsun düşürdü. Nevorsi şu an bir kişi üstüne basıyor. Sidra'yı vurdu. Varex Vidi Sidra'yı vurdu. Bir kişi daha var şu an APT tarafında. Infosu var mı? Varmış. Minsol Revorsi bırak şu an 3-3 durum. 3-3 kaldılar. Neferius'un Godpack'ten 11 canı var. Bence bir şey yapamayacak gibi ama şu an 2'ye 2 ile orta kapıdalar Godpack klanı. Minsol basisinde bekliyor. Infosunu da aldı. Nevorsi 11 canla Minsol düşürmeyi başardı. Şu an 2-1 Godpack klanı önde. Durum 5-1. Capablanca yeşil kapıda gördüğü infosu var şu an. Capablanca'yı izleyelim. Tek başına oyun alabilecek mi? Aslında birebir şu an. Neferius'u direkt seri kill'le bitirebilirse <clears throat> Durumu yakalayabilirler bence. Bu el alması önemli bence Winmakers'ın ki oyuna biraz odaklamalar lazım. Bu elde giderse büyük ihtimal map'tan düşecekler. Nefarious şu an geri dönüyor. Casablanca'nın infosunu aldı büyük ihtimal şu an site'a basarken Vent'i indiremedi ve durum 6-1 oldu. Godpack klan 6-1 öne geçti. Son 3 round, 3 roundda alırlarsa ilk map'ın galibi Godpack oluyor. İkinci map'ta da Winmakers map'ında oynayacağız. Orada durum ne olacak bilmiyoruz. Bakalım. Taz'ın 7 kill var. Biraz Taz izleyelim. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Taz şu an B2 site'a basıyor tek başına. Arkasında adamlar var mı? Var. Evet, şu an B2 site'da büyük bir fight gerçekleşti. Taz 2 kill alarak 3'e 2 şu an durup Taz'ı da düşürdüler. Vent'i görmedi. Vent 2 kişiyi aynı anda düşürerek 7-1 oldu durum. Godpack klanın site'ları çok sağlam tutuyor. Yani bilmiyorum. Winmakers bence biraz oyunu soğutması lazım. Adam düşürmeleri lazım site'a girerken. Bir anda basıyorlar ve çok seri bir şekilde oyun bitiyor. Winmakers'ın biraz oyuna tekrar odaklanması lazım bence. Şu an saldırı savunma açık ve değişti saldırı savunma. Nevorsi, Revorsi şu an izlediğimiz oyuncu. Takımının 12 free ile kralı. Oyunun da odanın da kralı daha doğrusu. Bakalım 4 kişi F1'den basıyor.
User joined your channel.
4 kişi F1'e çıktılar. Son kolun infosu var. Kim? Evet, Revorsi Sidra'yı vurdu. Yeşil site'a giriyor bir kişi düştü. Varex VT. Neproid'den 2 kill geldi ama Revorsi onu durdurdu artık. 3-3 kaldılar şu an. Revorsi bence Casablanca'nın infosunu biliyor. Evet, gördü şu an. Yeşil site'a kaçmaya başardı. Bomba yeşil site'da. Hayırlı olsun bakalım. Revorsi biraz sıkışmış. Çok güzel.
User disconnected from your channel.
Sisi atıp direkt karşıya kaçtı. Çok güzel bir şekilde. Çok güzel bir akıl oyunu yaptı. Taz izleyelim şu an. 10 kill ile.
Varex Seyit'e de ben yokum beyler.
Oo, Revorsi çok büyük bir hata yaptı orada bekleyerek. 2'ye 1'ler şu an. Godpack lan 2'ye 1 önde. Taz infosunu gördü Vent'in. Soldakinin de infosunu biliyor ama alabilecek mi bilmiyoruz. Sıkıntılı. Sağ taraftan bence yiyecek mermiyi. Aynen öyle. Sağ taraftan
Hoca Varex Seyit'e de ben yokum, onu söyle herkese ya.
bu roundu 3 kill ile Vent almış diyebiliriz. Beyler Varex VT'de Nurullah abi yok. Dün de açıklama yaptık. Karşı takımın Godpack klandakilerin çarları olmadığı için SK'lık biz yardımcı olmak istedik. Normalde ben de çarımı verebilirdim ama ayarlamışlar. Onun için bu tarz yardımlardan geri kalmıyoruz. Yani isteyen olursa çarlarımızı veriyoruz yani eğer turnuva tabi. Normalde oynayın diye verilmiyor. Şu an yeşile girildi. Godpack Clan 3-3 şu an yeşil site'dalar. Tekrardan bombayı kuracak. Hayırlı olsun. Ve Makers'ın bence Varex VT'yi kaçırmaması lazım. Şu an Varex VT tek başına orada ve evet çok güzel. Şu an 3'e 2 durumdalar. Winmakers bence bu round'u alma ihtimali var ve şu an Taz çukur önden bir kişi daha indirdi ve Vent tek başına kaldı. Vent bir kişi indirdi. Minsol'da Vent'i indirerek durum 8-2 oldu. <clears throat> Beyler yarım ekran olmuş, kusura bakmayın, onu birazdan ayarlayacağız. Bir arkadaş yardımcı oldu sağ olsun. Birazdan deneyeceğiz nasıl yapabilirsek inşallah. Bir dahaki turnuvalara emin olun hiçbir sıkıntı olmadan gireceğiz. Bütün ayarları yapacağız. Şu anda ikinci, üçüncü yayınımız diyebiliriz. Acemiyiz biraz, kusura bakmayın o durumdan. Godpack klanı hala ısrarla yeşili pikliyor ama bence Winmakers bunun artık önüne geçmesi lazım. Yani biraz durdurmaları lazım ve şu an büyük bir fight yine gerçekleşiyor. Evet, şu an 3'e 2 Taz vurabilecek mi bilmiyoruz. Revorsi ve Taz karşılıklı fightlaşıyorlar. Taz space yaparak vuramadı. Şu an Revorsi Taz'ı indirdi ve 2'ye 1 durum. Winmakers'tan 2 oyuncu kaldı. Revorsi tek başına 17 fragle bakalım tk atabilecek mi? 3 kill almış zaten. İkisini de vurursa tk atacak. Revorsi şu an yavaş bir şekilde orta kapıdan oynamayı istiyor. Adamların infosu yok. Adamlar o büyük ihtimal yeşile döndü sanıyor ama Winmakers B2'de bekliyor hala. Şu an Casablanca'nın yardım etmesi lazım derken Casablanca panelden Revorsi'yi indirmeyi başardı ve durum şu an 8-3 oldu. Winmakers bir roundu daha hanesini yazdırmayı başarabildi. <clears throat> Ömer Faruk Kırıkkaya. Hocam kolay gelsin. Eyvallah, sağ olasın. <clears throat> Sidra şu an yeşilde bombasını alıp atarak info almaya çalışıyor ama yeşil site boş şu an. Godpack klanı açık oynuyor büyük ihtimal. Hayırlı olsun. Neproid'i vurdu. Neferius Taz'ı vurarak şu an 5-3 öndeler. Kill sayısı olarak Casablanca B2'nin üstüne çıktı. Minsol şu an açılmayı deniyor ama bakalım ne yapacak. Şu an bütün oyuncu, Godpack'in bütün oyuncuları şu an site'da bekliyor. Evet, açılıyorlar hatta. Hiç satmadılar. Oo. Çok güzel bir şey. Bombayı kurup direkt açıldılar. Helal olsun diyelim. Bu round'un kazananı 19 fragle Revorsi oldu diyelim. Takımına da 9-3'lük bir skorla ilk map'ı kazandılar beyler. İkinci map'ta görüşmek üzere. Ufak bir ara veriyoruz. Hemen ikinci map'a geçiş yapacağız.
Ben şarkıyı var ya.